Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir AVM'de geceleyin kapanmış bir dükkandayız. Bakın.
Nereye?
Arkadaşlar korkudan dışarı çıkıyoruz. Bakın. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkunç geliyor ve şu an kuzenim telefonu kaybetmiş.
Aynen telefonu kaybettim.
Telefonu şuralarda bir yerde bıraktım da kaybettim.
Oha, telefonu kaybettim.
Evet.
Telefon kayıp arkadaşlar.
Çantanı açsam.
Arkadaşlar şu anda Arkadaşlar ben şu anda bir anda korkudan ölüyorum burada.
Ben gelemem, çok korkuyorum. Telefonu verir misin?
Bir de arkadaşlar şu an bak ben şuralara bir yere koydum.
Ben gideceğim. Verir misin?
Eminim ama göremiyorum.
Emir bir çantana baksana.
Ben gideceğim.
Ben de oraya koyduğumu gördüm.
Düştüm.
Ay Emir bir çantana baksana.
Bak çantamda değil. Arkadaşlar burada göründüğüne bakmayın.
Çok korkuyoruz.
Çocuk parkı geceleyin şu anda saat kaç bilmiyorum da. Şuradan bayağı korku. Ya bir Şirin Baba'yı göstersene Allah aşkına ya.
Arkadaşlar ilk başta göstermiştim. Çok tatlı değil mi?
Ya nesi tatlı? Ha, arkadaşlar.
Bakın göbeği çok güzel.
Arkadaşlar bu arada bunun hakkında bir hata var. Çıkın.
Arkadaşlar normalde rengi böyle değil ha. Şu an videodayken öyle gözüküyor.
Normalde mavi. Ama arkadaşlar şapkası çok kötü ya. Gözleri
Emir bak karnı Emir çok güzel.
O karnı mı?
Ne?
Arkadaşlar önümüzden 1000 tane çalışan geçiyor ama hiçbir şey demiyor.
Arkadaşlar ama bak şurayı göstersene bir. Şurada silah alanı var.
Göstermiyorum.
Orada su damlıyor, sürekli birisi geliyor gibi hissediyoruz.
Silah mı?
Bir de arkadaşlar bakın bunu açık bırakmışlar. Bak arkadaşlar iyi izleyin. Buraya bakın. Bak.
Allah belanı. Ya canım çocuğum ya, bu da burada oturmuş bizi izliyor ya. Ay ağlayacağım. Evet arkadaşlar bu kısa videomu size bunu bildirmek istedik. Nasıl bir şeydi? Birazcık korkunç ama arkadaşlar.
Arkadaşlar telefonumu kaybettim. Şimdi yarım saat telefonumu aramakla geçecek.
Neyse arkadaşlar kısa videomuzun sonuna geldi. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi öpüyoruz ve bay bay.
Aa, telefonum şurada kalmış.
Oha. Evet, telefonu bulduk ve gidiyoruz. Bay bay.